on iki on iki iki bin on iki tarihinin plakası on iki olan Bingöllüler için ayrı bir önemi var. Bugün Dünya Bingöllüler Günü ilan edildi sevgili seyirciler. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından Bingöl'e gelen Bingöllüler hem memleket hasreti giderdi hem de bu özel günlerini kutladı.
on iki on iki iki bin on iki tarihi Bingöllüleri bir araya getirdi.
Bu büyük bir fırsat oldu. Bingöl'ün aslında yani ön plana çıkmayan üretim ürünleri var. Bunlar da kendini göstermiş oldu.
Bingöl'ün balı ünlü, süt ürünleri ünlü. Ee, yani Bingöl'ümüzün doğal güzellikleri yani pek çok ile nasip olmayacak şeyler.
Dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen Bingöllüler memleketlerinde hasret giderdi.
Malatya'dan geliyoruz. Biz aslında Malatya'da dernek olarak yapmayı düşünüyorduk. Daha sonradan Bingöl'de yapılacağını söylenince biz de oradaki programlarımızı iptal ettik. Bingöl'e geldik.
yediden yetmişe genç yaşlı çoluk çocuk herkes halaya durdu. Bu özel gün anısına on iki bin fidan dikildi. Yöresel lezzetler de ağızları şenlendirdi.
En güzel şu yemekleri yapıyoruz mesela, şu tatlı yapıyoruz, köfte, içli köfte yapıyoruz, börek yapıyoruz.
Geleneksel yemeklerden e, bizim yöremize ait keldoş dediğimiz yemeğimiz buğday ekmeğiyle yapılır.
Bingöl'ün meşhur soğuk çeşme kavurması.
Neden ünlü?
Neden ünlü? Onun doğal. Yani eti komple doğaldan gelme, yani besiden değil. Doğal, kendi lezzetinden.
Gerçek Bingöl balı burada satılıyor.
Gerçek Bingöl balı burada ve şimdi size de tattıracağım. Bingöl diken balı.
Balı ve kavurmasıyla meşhur Bingöl, Dünya Bingöllüler Günü'nde barış ve kardeşlik mesajları veriyor.
Her şeyden önce barış ve kardeşlik, her şeyden önce tabii ki geliyor. Barış kardeşlik olursa her zaman böyle bir araya rahatlıkla geliriz.
Hatay İskenderunluyum. Oradan buraya geldim. Matematik bölümü öğrencisiyim. Güvenlik sorunu yok. Hani anlatıldığı gibi yok. Çok güzel bir ortam yani.
Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz da bu özel günde hemşehrilerini yalnız bırakmadı.
Bugün gün boyu Bingöllüler Günü olacak. Görüyorsunuz bir düğün havasında Bingöl. Bu bizim Bingöl'ün bir anlamda düğünü, renkli bir günü. Doğrusu e, biz Bingöl'de bunu kutlamayı tercih ettik. Çünkü Bingöllüler Günü Bingöl'de kutlanır.
Bu tarihi günü Bingöllüler fırsata dönüştürmek istiyor. Şehrin her yönüyle tanıtılması hedefleniyor. Bundan sonra her yıl on ikinci ayın on ikisi Dünya Bingöllüler Günü olarak kutlanacak.